iki bin on üç yılında bir yasa çıkarıldı. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. yirmi sekiz Şubat mağduru bir insandır Sayın Cumhurbaşkanımız. Rabbim güç kuvvet versin. Rabbim, ömür, Rabbim ömrünü bereketlendirsin.
Amin inşallah.
Sayın Cumhurbaşkanımız talimatı verdi ama bürokratlar yarım bıraktılar tabiri caizse. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bundan haberdar olmadığı kanaatindeyiz biz. iki bin on üç yılında bir yasa çıkardı, çıkarıldı. Görevine son verilenler ve istifaya zorlananlar görevlerine iade edildiler. Ama iki bin altı yılına kadar olan emekli kesenekleri kanun gereği devlet tarafından ödendi. İyi de biz iki bin altı yılında kadar iki bin altı yılında göreve dönmedik. iki bin on üç yılında döndük. Neden iki bin altı yılını baz aldınız dediğimizde, o dönemdeki milletvekillerine ulaştığımızda dediler ki bize, ya biz sicil affı çıkarmıştık. Komedi, özü kabahatinden büyük derler ya. Sicil affı çıkarmıştık. Bu sicil affından kaynaklı geri dönebilirdiniz. Biraz önce söyledim ya, dört Ekim iki bin on üçe kadar Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde başörtüsü yasağı devam etti. Nasıl çalışacak bu insanlar? Bu bir eksiklik. Eşim özelinde söylüyorum, yedi yıl yedi ay emekli keseneği ödendi. Ama istifa edenlere hiçbir şey ödenmedi. İstifa edenler sadece görevlerine iade edildi. Bu bir eksiklik.